Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Bakın ne yapıyorum. Kendime lastik ayakkabı alıyorum. Bakın şimdi. Yalnız buranın kalıpları küçük. Numara ısmarlamayın. 37 bana şey geldi, küçük geldi. Şimdi bakın kendime ayakkabı alıyorum. Ben de köye gelince lastik ayakkabı giyineceğim. Bak şimdinin modası yani aslında. He. Bu da büyük mü geldi ne? Kışın kar yağdığı zaman ben İstanbul'da nasıl yürüyeceğimi şaşırıyorum çünkü kayıyor. Ben İstanbul'da kar bir kere de yağsa en iyisi ben lastik alayım bir tane. Vallahi hiç kaydırmaz. Gelirken de buraya getiririm işte. Bahçe sula. Süper. Görüyor musunuz? Bakın. Alın. Eskinin lastikleri bakın kaydırmaz. Süper. Hocam araba tekeri gibi aynı. Bakın gelin her şey var. Evet şöyle geçelim. Böyle.
38 annen al bakırlar onu.
Al.
38'i büyük geldi hocam, 37'si de sıktı. Şimdi başka.
Bak.
Yani.
O bu kadar reklamını yaptın değil mi hocam? Bir tane alması lazım.
Reklamını yaptım.
Geçtim sorulması ne yapacak?
Yani.
Bunlar şimdi açma falan yap. Aslında şu 37'sini 30, 37'sini değil mi?
Ama ayağını sıkıyorsa ağrıdır. Sonra
He işte.
Ama yumuşak lastik yok. Yani şey değil, sert değil.
Evet. Ama süper. Hani bunu ne yapıyorlar biliyor musunuz? 3-5'li falan diktirenler şunun şurasına da püskül takıyorlar böyle. Bunlar şimdi 3-5'lilerin altından falan da giyiniyorlar yani.
Tamam.
Evet. Yılların emektarı hocamıza da çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil, ben de teşekkür ederim.
Yani hem ezanımızı okuyor, çocuklarımızı yetiştiriyor ve bu arada kooperatifi de idare ediyor yani. Allah bin defa razı olsun hocam.
Cümlemizden.
Oldu. Cümleten Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.